Bir şey soracağım ya. Kaynananız sizden gizli böyle dolabı açıyor mu? Buzluğunuzu et alıyor mu mesela? Benim kaynanam alıyor mesela. Geliyor hiç sormadan etini sucuğunu alıyor gidiyor evde kavurup yiyor diyor sana mı soracağım oğlumun evi. Ama şöyle bir durum var. Ben memurum çalışıyorum bir hakkı var mı? Sizler de yorumlara yazar mısınız? Bayağı bu olaya bir sıkıldım yani. Şuna baksana bir de pizza getirmiş kalın kalın yapmış. Ya bu kadın hiçbir şey yapmayı bilmiyor yani. Bu konuda beni aydınlatın ya. Gerçekten bu dolap olayı, para olayı mesela markete gidiyor kaynanam. Kocamla gidiyorlar. Mesela kocam bize bir alacağını yani üç alacağına bir alıyor, ona dört alıyor. Böyle durumlar benim gerçekten canımı sıkıyor mesela. Benim çok canımı sıkıyor. Sizin de var mı böyle kayınvalideniz? Tutumunuz nasıldır? Nasıl davranıyorsunuz kayınvalidelerinize? Gelip açarlar mı? Ya da bir sınır koydunuz mu? Konuştunuz mu? Ya böyle bir durum var ya cidden ya beni çok rahatsız ediyor.